Ay vallahi çok üzüldüm. Niye böyle bu çocuk? Ha niye hiç akıllanmıyor?
Vallahi işte anlattığım gibi durum.
Parla iyi sıyırdı paçayı. Benden akıllı çıktı, çabuk uyandı. Kırk defa söyledim bundan adam olmaz diye.
Defne kim bilir nasıldır? Kuzum benim. Her şey üst üste geldi. Önce babası, şimdi abi. Bir de yakınlar onlar birbirlerine. Hay Allah ya.
Perişan oldu, ne yapsın? E, Merdan dede de öyle.
Ceylin. Kızım sen merak etme. Ben ilgilenirim onlarla. Yani aklın kalmasın elimden geldiği kadar.
Çok iyi olur anneciğim. Çok sağ ol. Neyse ben Mercan'ı alıp çıkayım. Ee, abla bak istersen Elif bizde kalabilir bir süre. Çünkü sürekli Osman'ı soracak.
Akıllıdır benim kızım. Ben anlatırım anlar.
Sen bilirsin ama bu tarz şeyler öyle pat diye söylenmemeli. İstersen profesyonel bir destek alalım ha?
Ay bırak Ceylin ya. Deli saçması yeni moda şeyler. Yani kızıma ne anlatacağım başkası mı söyleyecek bana oturduğu yerden? Öf.
Tamam, sustum. Hadi diyen gitti. Mercan, hadi kızım gidiyoruz. Bir saniye aşkım.
Anne, Osman abi gitti mi?
Sana kim söyledi?
Elif görmüş, çantasını alıp gitti dedi. Çok ağladı Elif.
Üzüldün mü sen kuzum? Bazen yetişkinler arasında böyle olur. Tamam mı? Sen düşünme bunları. Üzülme sen. Hadi gel bakalım.
Evi ne zaman süsleyeceğiz?
Ben diyorum ki acaba biz parti evi gibi bir yer mi tutsak? Neden? Çünkü evde insanları çağırsak biraz sıkışık olacak. E bahçede soğuk. Hem bir sürü oyuncak var.
Başka oyuncaklar mı?
Evet, başka oyuncaklar. Hatta pinyata bile var.
Vurunca şeker çıkandan mı?
Hı hı, aynen o.
Sude'nin doğum gününde de vardı.
Baban da bayılacak bu fikre.
Pasta da olacak değil mi? Babam alacağız dedi.
Demek pasta da olacak. Tabii ki pasta olacak. Hiç pastasız doğum günü olur mu? Peki, söyle bakalım. Neli pasta olsun? Ya da dur bakalım. Söylemek ister misin yoksa sürpriz mi olsun?
Hmm, düşünüyorum. Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun, biraz zor olacak benim için. Acaba senin gibi çilekli, oh çikolatalı mı olsun? Senin gibi hmm, muzlu çikolatalı mı olsun? Nasıl olsun? Nasıl yapayım ben bunu ya? Söyle bakalım. Hı?
Ben doydum.
Tamam. Elleri unutma, eller yıkanacak.
Tamam.
Yedi mi?
Yedi yedi.
Tam şuraları toparlayalım.
Kapakları ne yaptın?
Önünde Ilgaz.
Gözümün önünü görmüyorum resmen.
Derneğe gittiniz sanırım.
Evet, dün akşam baskın yaptık derneğe.
Ne buldunuz?
Bayağı bir kayıt tutmuşlar. Bakkal defteri gibi kasadan çıktı hepsi.
Ne var içinde?
İşte kim için ne yaptılarsa hepsi var. Tarihler, isimler. İlginç bir sistem kurmuşlar. Karşılığında yapılanların da hepsi var. Bayağı bir ifade alır, geçmişe dönük suç dosyası oluştururuz gibi duruyor. İyi misin? Yerine gelmedi değil mi?
Yok gelmedi. Şey bir anda kaydı ya.
Tamam tamam bırak sen bırak, hallederim ben. Ya bırak tamam.
Tamam.
Al bakalım şöyle giyelim. Hı hı. Aferin prenses.
Eğlence merkezinde yapacağız değil mi anne?
Eğer baban okey derse orada yapacağız.
Şu parti yerleri gibi bir şey mi?
Ee, evet yani evde sıkışmayalım dedim. Hem bahçede soğuk olur, o yüzden parti evinde yapalım, daha çok eğleniriz diye düşündük biz.
Bana uyar.
Harika. O zaman şimdi arıyorum. Pazar gününü ayarlıyorum.
Palyaço olmasın mı?
Olmasın mı?
Olmasın mı?
Neden?
Biraz korkuyorum.
Bu senin partin prenses. Palyaçolar asla giremez.
Elif'e haber verebilir miyim?
Hadi ver. Ama dikkat et, tamam mı merdivenlerde?
Tamam.
Çantanı da al ya da ben alırım çantanı. Hadi sen git, sen git. Ne alacağız?
Hiçbir fikrim yok. Sen git istersen, ben kızları alıp götürürüm.
Adliyede odamda bekliyorum.
Çınar gelecek, merak etme.
Dün gece niye izin aldığını biliyorum. Benim temiz kalpli sevgilim.